on on yedi Mayıs tarihleri arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi düzenleme yapılması için de siz eğitim çalışanlarından imza Allah'a emanet olunuz. Şiddete karşı yasal düzenleme istiyoruz. Eğitim çalışanlarına yönelik giderek artan şiddet olaylarını protesto etmek, şiddeti önleyecek, failleri cezalandıracak ve mağdurlara hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılması talebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Son olarak İstanbul Eyüp Sultan'da eski bir öğrenci okul müdürümüz İbrahim Aktuğan'a silahlı saldırıda bulunmuş, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan okul müdürümüz maalesef kurtarılamayarak hayatını kaybetmiştir. Meslektaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve eğitim camiasına sabırlar diliyoruz. Yıllardır kanayan bir yara haline gelen şiddet olaylarına dikkat çekiyor, tedbir alınması için yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Bu çağrımızı yıllardır yapıyoruz. Sesimize kulak verilseydi, gereken önlemler zamanında alınmış olsaydı belki de bugün başka şeyler konuşuyor olacaktık. Ancak ne yazık ki bu konuda olduğu gibi bu konuda da çok geç kalınmıştır. Genel Başkanımız Ali Yalçın, Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'in daveti üzerine bakanlıkta bir görüşme gerçekleştirmiş, görüşmenin ardından ortak basın açıklaması yapılmıştır. Sayın Bakan'ın davetini ve eğitimcilere şiddeti önlemek üzere yapacağı ifade edilen çalışmaları önemli ve kıymetli buluyoruz. Bakanlıkta gerçekleştirilen ortak basın açıklamasının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde Genel Başkanımızın yapmış olduğu geniş katılımlı eylem eğitimcilere şiddeti önlemeye dönük kararlılığımızın ve şiddet olaylarının oluşturduğu büyük bir üzüntünün tezahürüdür. Dün Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde yaptığımız çağrıyı bugün Aksaray'da on beş Temmuz Milli İrade Meydanı'nda bizler de yapıyoruz. Artık ölümle, ölümle sonuçlanmaya başlayan saldırıların son bulması için gereken adımlar ivedilikle atılmalıdır. Eğitimcilere yönelik şiddeti önleme yasası artık çıkartılmalıdır. Öğretmen, memur, hizmetli, şef, şube müdürü demeden tüm eğitim çalışanlarına, kamu görevlilerine yönelen şiddeti bir defa daha lanetliyoruz. Bugüne kadar kamu görevlilerine yönelik gerçekleştirilen tüm şiddet olaylarında tepkimizi en sert bir şekilde ortaya koyduk. Eğitim Bir Sen olarak geçen yıl hayata geçirilen öğretmenlik meslek kanunu tartışmalarında şiddete yönelik düzenlemeyi talep edip son ana kadar sergilediğimiz ısrarın gereği yapılmadı. O gün gereği yapılsaydı belki bugün burada daha farklı konuşmak mümkün olacaktı. Genel Başkanımız Ali Yalçın ile görüşmesinde Sayın Bakan'ın meslek kanununa ilişkin yeni düzenleme konusunda kullandığı şiddete karşı yasal düzenleme ifadelerini son derece önemli ve kıymetli buluyoruz. Bunun bir an evvel hayata geçirilmesinin takipçisi olacağız. Değerli katılımcılar, sevgili öğretmenler, eğitim çalışanlarına yönelik artan şiddet olaylarını önleyecek, caydırıcı olacak, failleri cezalandıracak ve mağdur eden ve mağdur edilen eğitim çalışanlarına hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılmasının sağlanması için bugün eylem gerçekleştiriliyor. Ülke genelinde basın açıklamaları yapılıyor. İş bırakma eylemiyle eş zamanlı olarak bir hafta sürecek on on yedi Mayıs tarihleri arasında dilekçe kampanyamızda başlatmış bulunuyoruz. Değerli katılımcılar, kıymetli meslektaşlarım, son birkaç yılda yaşanan hadiselere bakıldığında görülecektir ki şiddet olayları münferit eylemler olmaktan çıkmış, ne yazık ki yaygın bir toplumsal sorun haline gelmiş, eğitim ve öğretim hizmetlerinin yürütülmesini sekteye uğratacak boyuta ulaşmıştır. Bugün yaşadığımız acılar dünün ihmal ve umursamazlığının neticesidir. Yarın yaşanmasını istemediğimiz acılar da bugün, bugünkü ilgisizliğin sonucu olmamalıdır. Şiddetin eğitimi tehdit eder boyuta ulaşması, geleceğimizi tehlikeye sokacak boyuta varması acil ve köklü çözüm bulmayı zaruri hale getirmektedir. Devlet kasıtlı şekilde ölüme, yaralanmaya ve zarara sebebiyet verilmesini önlemekle mükelleftir. Devletin bu yükümlülük çerçevesinde suç işlemekten caydırıcı yasal zemini ve idari şartları tesis ederek yaşam hakkını koruma ve ayrıca buna ilişkin ihlalleri önleyici, bastırıcı ve cezalandırıcı bir infaz mekanizması geliştirme ödevinin hukuk devleti olmanın gereği olduğunu bugün burada bir kere daha hatırlatmak istiyoruz. Bu doğrultuda eğitim çalışanlarına karşı eğitim ve öğretim hizmetlerinin sunumundan kaynaklı şiddet eylemlerine yönelik cezai ve hukuki tedbirlerin alınması artık elzem olmuştur. Eğitim çalışanları olarak şiddete karşı caydırıcı nitelikte münhasıran bir cezai müeyyide getirilmesini, şiddete uğrayan çalışana da hukuki koruma sağlayacak türden yasal düzenlemelerin acil yapılmasını istiyor ve bekliyoruz.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.